Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kahramanmaraş'ın özel e, bir mesire alandayız. Çok güzel bir yer burası. Şöyle burada göl var. Şöyle göstereyim. Burada piknik yapılacak yerler var. Şöyle. Şimdi birazdan aşağıya aşağılara da ineceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi şurada şöyle oyun bir parkımız da var. Oyun parkımız. Şöyle. Bu tarafta çardaklar, oyun grubu, kamelyalar, barbeküler, V C'ler ve mescitler var. Şöyle. Bir de arkadaşlar tekne turu var. Burada. Şimdi şurada da bir şey var da anketini gördüm. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi buralar araba park yerleri için yapılmış. Ve şöyle şurada üst taraflar var, oralar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi mesire alanının içine doğru gideceğiz. Çok güzel bir yer arkadaşlar. Ee, içini bir gezdim de. Gerçekten çok güzel. Buraya Maraş'tan, Antep'ten, buraya Maraş'tan, Antep'ten gelenler var arkadaşlar. Göksu'ndan gelen var. An Afşin'den, Elbistan'dan, Andırın'dan gelenler var. Çok güzel bir yer. Şöyle burada banklar var arkadaşlar. Şurada mangal yapacak yerler var. Şöyle. Çok eşsiz bir yer yani. Şöyle yol kenarlarını süslemişler. Burada oyun parkımız var.
Ya bana başlatmayın. Ben lütfen başlatmayın.
Seninki güzel çekiyor. Sen çek. Tamam çekiyor Fatma Nur abla. Fatma Hanım çek. Sen de çek. Artık ben annene atacağım. Evrim geç. Bak beni.
Şurada da arkadaşlar küçük çocuklar için böyle bir park var. Şurada da şöyle yetişkinler için bir park var. Şey e, salıncak var. Gördüğünüz gibi. Şöyle etraf böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu anda tekne turunun olduğu yere geldik. Şöyle. Şu ileride de halı saha ve orada da gene bir park var. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Burada şöyle bir gemi var arkadaşlar. Burada bir tane daha gemi verdi. Vardı. Ee, herhal sanırım bordo renkteydi. O bordo renk gemi de bir buçuk saatlik bir tekne turuna çıktı arkadaşlar. Biz de bir buçuk saat içinde mangalımızı yapacağız. Yemeğimizi yiyeceğiz. Yemeğimizi yedikten sonra Allah izin verirse biz de bineceğiz. Arkadaşlar bir de burada yüzmek, aynı zamanda da balık tutmak çok tehlikeli ve yasaktır. Şu aşağı bir inebiliyor muyuz? Bir soralım. Suyun yanına gidelim şöyle. Evet arkadaşlar, e, teknelerin olduğu yere gideceğiz ama binmeyeceğiz. Ondan sonra bir daha buraya geleceğiz. Geri tekneye binip şöyle bir kırk dakikalık bir gezinti yapacağız. Çok güzel olacak. Güzel olacağından da eminim. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi şöyle bir manzara. Yani eşsiz bir manzara. Şöyle suyun yanında. Arkadaşlar tekne turumuz şöyle buradan başlıyor. Şuradan. O geminin olduğu yerden başlıyor. Şöyle şuradan geçerek ta şuralara gidiyor arkadaşlar. Şöyle yerlere gidiyor. Bayağı bir uzakta. Oraya da biraz daha kıyıdan o tarafa doğru gidince o tarafları da size göstereceğim. Şöyle. Çok eşsiz bir yer arkadaşlar yani. Çok güzel. Çok anlamlı. Hem de e, aile grupları için çok güzel bir yer. Yani Maraş'tan buraya, Maraş'tan, Antep'ten. Yani biz şimdi geldiğimizde İstanbul plakalı araçlar da gördük. Şöyle suyun parıltısına bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, babamgille geldiler. El sallayın! Evet arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel bir yer gerçekten. Şöyle burada gemimiz var. Şöyle şurada da sanırım şurada bir balık tesisi gibi bir yer var herhalde. Şöyle baktığınızda arkadaşlar. Şurada da şöyle küçük. Şöyle. Evet arkadaşlar. Eymen'le Muhammed de geliyor. O yukarıdan beni görünce dayanamadılar. Şöyle. Güzel bir yer gerçekten. Yok, içeri girmeyin. Şöyle arkadaşlar, teknemiz burada. Gördüğünüz gibi eşsiz bir yer burası. Şöyle buradan tekne çıkıyor. Ta şuralara kadar gidiyor arkadaşlar. Şöyle şuralara kadar gidiyor. Daha da uzağa gidiyordur belki de. Biz bilmiyoruz.
Yok yok, burada demirler var. İsmail baksana şuraya. Balık var küçük.
Sen bir de şuraya bak ya şu gemiye.
Arkadaşlar balıklara bakın.
Ona gel.
Ya içeri çok güzel ya.
Gördüğünüz gibi gemimiz.
Küçük küçük ne ses çıkıyor?
Lan sen nereden?
Aa lan şey geliyor.
Tamam gelsin.
Kaptan geliyor. Abi kaptan sen misin? Abi içeride bakalım. Şey, YouTube kanalımız var mı?
Evet arkadaşlar. Dümen yerimiz bura. Şöyle burada palenler var.
Ya özel tur dört yüz lira yazıyordu da.
Ya isteyen... Ha, bu özel tur olan bu işte.
Şu altları da göster lan.
Şöyle.
Şey.
Klimamız da var arkadaşlar burada. Şöyle.
Vallahi çok güzel.
Işıklarımız da var yangın olduğunda.
Hiç de sallanmıyor.
Böyle.
Şöyle burada V C'miz var.
Bura tuvalet.
Şurada şöyle suyumuz var.
Kız tuvaleti. İçinde tuvaletler de mi var?
Şöyle.
Abi bir şey söyleyeceğim ama.
Burada bir teknemiz var. doksan Toha su yazıyor üstünde. Şöyle. Çok güzel bir yer. Arkadaşlar şurada kontrol panelimiz var.
Abi bir dakika ben sana bakayım mı?
Şöyle.
Hayır kızım biraz.
Kilitli mi?
Burada da canımız için yerler
Koltuk da atmışlar.
Allah çok güzel Eymen abi ya.
var. Şöyle.
Abi çok güzel.
Açılıyor lan.
Yemek şişesi.
Şöyle. Ee, uy.
Bu lazım mı?
Ne abi?
Aa, Bedir.
Şöyle abi. Kaptanımız yaptı.
Bedir gel gel.
Kaptanımız da gördüğünüz gibi şurada.
Abi diğer gemi ne? Saat kaçta geliyor?
Onun bir yirmi beş dakikası var kızım daha.
Vay.
Sen de mi öyle?
Benimki dolarsa çıkarım. Benimki saati yok. yirmi kişi olursak çıkarız yani.
Abi bura ne peki?
Anam baban de geliyor.
Gitmeyecek mi? Tekneyle gitmeyecek mi gemiyle? Niye?
Suyun altında balıklar var lan. Gidecek gidecek. Lan bunlar şey olmasın? Neydi?
Hamsidir zar.
Ne?
Bu gemi.
Evet değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ee, güzel bir video çekiminde bulunduk. Ee, kızım durmuyor şu anda. Kahramanmaraş Menzelet Barajı'ndayız şu anda. Hepinize hayırlı seyirler diliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenip like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum hepinize.